Merhaba. Bugün ben varım. Gözlerime bakın, böyle kara maskara koydum. Ondan böyle yapınca siliniyor. İşte boş ver. Şimdi 3 gün önce yangın oldu. Ama bize bir şey olmadı. Şimdi biz böyle elbise satıyoruz. İşte Marywilska, yani Polonya'da Marywilska, yani sizi Polonya'da yaşadıklarını biliyorsunuz. Kim hani Polonya'da yaşıyor, onlar biliyor Marywilska ne. İşte orada yangın çıkmış. Babam oradan şimdi elbise alıp biz satıyoruz yani pazarda falan. İşte babam aldıktan sonra şimdi 1-2 saat, hani 1 saat değil de yani saat toplamda 1-2 yani 1-2 sıraları yangın çıkmış. Kimse bilmiyor. Ama insanlar da orada da yaptırmıştık. Annem orada kirpik yaptırmıştı falan. Tırnak yaptırmıştı. Ama tabii ki de yangın çıktı orada. Kardeşimin saçlarını tıraşlıyorduk. Her şey oradan geçti yani. Orada yemek yiyorduk. Ama maalesef artık yangın oldu. Ama hala orada çantalar falan duruyor. Ama bizim değil tabii ki de onların. İşte böyle yani. Her like bir geçmiş olsun lütfen. Like istemiyorsanız da atmayın. Ben ne yapayım? Demek ki o zaman acımıyorsunuz. Ben görünüyorum ki kaç kişi bakıyor. İşte yangın çıkmış. Ama bilmeyiz bu kim. Facebook'tan isterseniz bakabilirsiniz ama bilmiyorum. İşte orada var Çinler falan böyle hani. Yani onlar vardı orada. Yani onlar zaten elbise satıyor. İşte ama orada bir iki kişi yanmış mı? Bir kişi galiba yanmış ama birileri kaçmış galiba. İşte bunu da öğrendik yani. Yani üzücü bir durum ama maalesef. Orada ben kendime bile kılıf almıştım ve hala bu protektörüm, yani hani telefon koruyucusu hala telefonumda duruyor. Yani orada en son yapmıştık galiba, evet. En son orada yapmıştık ve 9 ay kalıyor. 9 ay mı bilmiyorum, protektör bizde kaldı. Yani anı olarak kaldı işte. Burada yani telefon kılıfı da anı olarak kaldı.
Ben onu atma düşünürdüm ama anı olsun diye kaldı. Yani durdu. İşte ben de üzücü yani. Bilmiyorum neden. Ve ağlamadım bu arada arkadaşlar. Maskarayı böyle yaptım. Sandım maskara yok yüzümde. Olamaz. Yani boş verin. Siz böyle bilek izlerini yapabiliyor musunuz? Benim arkadaşım yapıyordu. Şimdi bilmiyorum nasıl bir yangın çıkmış acaba. Her like geçmiş olsun lütfen. Yani like atmazsanız demek ki acımasızsınız yani. Gerçekten öyle yani, yangın çıkmış. Ama bilmiyorum yani, çok büyük bir orada ne bileyim zincirler vardı, neler neler vardı. İşte her şey yanmış yani. Her like bir geçmiş olsun ve Facebook'tan hani yazıp ve görebilirsiniz. Öyle yani. Yani üzücü bu durum. Yani bir gün önce sim şey fotoğrafları yani koymuşlar. İçisi bir gün baktım içisi oha yani bum yani. Her şey yanmış, kırılmış. Gerçekten 3 gün önce böyle böyle çok yangın vardı, çok. Yani acıları bilmiyorum kimde kalsın artık. Düşmanlarımdan kalsın bu acı. İşte orada küçük bebeler bile vardı arkadaşlar. Ben biliyorum. Bir kız vardı Çinli. Hep onunla oynuyordum. Annem kendine tırnak falan yaptırıyordu. Yani düğün bir şey varsa yaptırıyor anam. Annem. İşte o kızla oynuyordum. Şimdi bilmiyorum nerede. Ve oradan şey aldım. Hani böyle fışkırtıyor ya oyuncak gibi yani. Hop su alışsın böyle yani su gidiyor. Hani şöyle su gidiyor. Denizde o da anı kaldı. Her şey anı kaldı orada. Her şey orada geçindi arkadaşlar. Ama başka yerden alıyoruz artık. Hani iki yerden. Hem Macaristan'da alırdık ama babam gidiyordu kendisini alma pazara. Ama annem canlı yayın yapıyor. Yani öyle. Hinski'den alıyoruz artık. Yani bir yıl. O da yanırsa bilmiyorum artık. Yani aman bir şey olmaz. Bilmiyorum artık ve babam dedi ki Hinski bütün hepsi kendine maske koymuş. Hani Marveska'dan maske koymuş. Neden? Bilmiyorum. Ama yangın olmuş işte.
Bilmiyorum dedi. Kim acaba yaptı? Kim? Tamam, hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.